E, merhabalar, ben İrem Aydın. BlockVille'de A I tabanlı oyunların geliştirmesinde çalışıyorum şu an. Developer'ım burada. İTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum ben aslında. Bir senedir çalışıyorum diyebilirim yani sektörde. İlk tam zamanlı işim bu benim. Daha önceden staj yaptım ama yani mezuniyetim üzerinden biraz geçti. Aslında sektör değiştirmek birçok insanın kulağına korkutucu gelse de benim geçişim rahat oldu diyebilirim yani. Zaten üniversitede okurken çalışmaya başlamıştım. Ben yapay zeka alanıyla ilgileniyordum ama oyun ve yapay zekanın buluştuğu bir yer çok görememiştim. Daha sonra BlockVille'le tanıştım. Bu benim için aslında çok güzel oldu. Bir yandan da endüstri mühendisliğinden çıkıp oyun alanına, oyun sektörüne geçmem için de benim için bir işaret gibi bir şey oldu diyebilirim aslında. Ee, yani aslında oyunlarda yapay zeka kullanılması geçmiştekine göre çok daha farklı anlamlar kazandı artık. Hani eskiden N P C'lerin ya da işte etraftaki farklı değişkenlerin değişmesi A I'da kullanılıyordu daha çok. Yani A I bununla entegreydi daha çok. Ama şu an günümüzde bu generatif A I'ların da işte ChatGPT'nin ya da işte hayatımızın içinde olan diğer A I'ların da gelişmesiyle ve hani teknolojinin de ilerlemesiyle oyunların içine de çok fazla dahil edebiliyoruz artık. Kullandığımız teknolojinin oyunların içinde olduğunu görüyoruz. Gerçekliği de oyunlara aktarabiliyoruz aslında. Hani benim tavsiyem gelişmeleri hani takip etmeleri, yani merak ettikleri bir şeyi acaba ben bunu nasıl yaparım, acaba ben bunu oyunun içinde nasıl görürüm diye bakmaları aslında biraz daha çok. Yapay zekanın aslında oyunlardaki yeri daha çok değişkenlik ve etrafı farkındalık olarak bize gerçeklik hissi vermesi anlamında kullanıldı çok fazla bu zamana kadar da. Eskiden mesela oyunlarda, araba yarışı oyununda arabanız hızlandığında sizi takip eden botların da hızlandığını görürsünüz mesela. Ya da işte saklandığınızda artık bir yerden sonra düşmanın size el bombası atmaya başladığını görürsünüz. Bunlar mesela çok eski oyunlarda olan şeylerdi. Oyun sektörüne aslında ben de yabancıydım. Yani daha çok bunları okudukça ya da işte çevremde duydukça, oyunları gördükçe, aa bu nasıl dedikçe de biraz oldu. Ama günümüzde çok daha farklı anlamlar kazandı. Yani bu gerçeklik algısının bize yaşatılması çok daha mümkün şu an. O yüzden oyunlardaki gerçekliğin artması da oldu aslında. Çok yeni bir şey değil aslında, sadece şekil değiştiriyor. Geçmişte farklı bir şekildeydi, o yüzden çok görünmüyordu. E, teknoloji ilerledi. Şu an farklı şekilde görebiliriz yani. Ya ben kendimi düşündüğüm zaman ben mesela oyun da çok fazla <laughs> oynamadım hani maalesef ki. Ama önce mesela şey düşünebilirler. Bunu nerede yaptılar? Hani nasıl yaptılar bunu? Bu oyunu Unity'de mi yaptılar? Unreal'da mı yaptılar? Hani hangi oyun motorunu kullanarak geliştirdiler? Daha sonra bunun hani mantık olarak nasıl yapıldığına bakabilirler. Bu zaten böyle bir merak duygusunu hani tetikler. Bence merak olması gerekiyor zaten ve kişinin vazgeçmemesi gerekiyor. Çünkü yani yazılım alanında, development alanında hani gerçekten çok fazla engelle karşılaşıyoruz. Çok fazla sorunla karşılaşıyoruz ama illa günün sonunda bir çözüm bulunuyor illa. İşte oyun motorunu aslında bulduktan sonra ya da karar verdikten sonra ona uygun yazılım diline bakabilirler. Daha sonradan da işte hani sevdikleri oyunun hani basit mekaniklerini deneyerek işte kendilerine prototip yapabilirler. İşte telefonlarına indirebilirler ya da bilgisayarlarında oynayabilirler. Bu çok keyif verici bir şey olur zaten onlar için de.